Kurban olurum ağlama. Ağlama. Bu arada şey yazmışsınız arkadaşlar, daha çok küçük diş çıkarmaz diye. Doktora götürdüm, diş çıkarıyormuşuz. Biraz erken başlamış böceğimin her şeyi erken başlıyor, akıllı bıdım. Bir tanem bir tanem. Be. Be. Senin için hiç yüzmem. Otururum odada. Çocuğuma diş kaşıyıcı ve e, havuz bezi aldım havuza sokmak için. Üç aya yaklaştık çünkü anneciğim. Senin için otellerde yüzmem, odada çocuk sallarım. Senin için memeyi atma bebek kızım. Senin için canımı bile veririm. Kolyemi çekmiştim, kampanya istemişsiniz. Hemen kampanya yaptırdım. Sayfa zaten benim yeğenimin sayfası olduğu için güvenli alışveriş yapabilirsiniz. İki tane kolye alana yetmiş T L yerine altmış T L'ye indirdim sizin için. Hemen ihtiyaçlarınızı giderin, öpüyorum.
Ne oldu? Neye gülüyorsun? Sen ne yapıyorsun sen lan? Neye gülüyorsun prensesim? Neye gülüyorsun prensesim?